Burada yol yok.
İşte onu yapmaya uğraşıyoruz.
Peki diğer vinç de mi çalışmıyor?
Çalışmıyor ya. Gider bir tarafa bir şey çalışmıyor.
Hadi canım. Ya, ayağını al. Dur dur.
Yok korkma.
Ayağını almasın. Turgay, bugün hava nasıl olacak?
Vallahi kar yağışı diyor. Bakacağız. Bugün ilk önce bir yol açmamız gerekiyor makineyle. Ondan sonra işte kesim işi. Vallahi heyecan dolu bir gün bekliyor bence seni. Çünkü orman dağı seven birisisin. Dikkat gerektiren bir iş. Hani bir dikkatsizlik cana mal olabilir. Bu sene 10. senemiz bu işte. Hani yeni değiliz artık. Eskidik diyebiliriz. İşte jip, gideceğimiz jipte.
Hadi bakalım. Şimdi hazırlığımızı yaptık zaten. Direkt çıkacağız. Ne koyuyorsun abi?
Mazot.
Oo, çeşme. Aa, masanın kralı. Bu derede çok alabalık varmış. Ki bölge çok korunmuş. Yani insan yok. Bulgaristan'ın ormanları. Gelir gelmez ateşi yakıyorsun ha.
Evet.
Kolay gelsin. Gaz verme, gaz verme. Bu makinalarla hem yolları açıyorlar hem bu odunları ormanın derinliklerinden buraya getiriyorlar. Turgay, bu cihazın ismi nedir?
Efendim. Bu çek makinesi ismi LKT 81.
Ne diye geçiyor bunlar? Traktör desen değil, iş makinesi mi diyeceğiz bunlara?
Bunlar skider diye geçiyor.
Özel bir ismi var mı?
Özellikle bu kesim işlerinde kullanıyorlar çünkü vinçleri var. Depomuzu dolduralım.
Evet, ben
Yolda kalmayalım.
tabii çok da yakar bu tarz makineler ya.
Nasıl yeni bıçaklar?
İyi bak keserler.
Değil mi? Yağ gibi keser.
Ya iyi giderler.
Ateş 5 dakikaya kadar hazır.
Her sabah başlamadan işe önce şöyle bile deriz. Zorlanmayız. Ne ben ne makine.
Her gün işe başlamadan.
Evet, evet.
Makine ilk önce makinenin çalışması lazım. Ondan sonra diğer işler geliyor. Makine çalışmazsa iş yok.
İş yok, evet.
Soğuk havalarda ateşi gelir gelmez yakıyorsunuz.
İlk iş ateş.
İlk iş ateş.
Ondan sonra makine. Ondan sonra testereler. Ondan sonra bileğe kuvvet, ellere tükürüp işbaşı.
Makineler yokken de bu işi yapıyordunuz. O zaman atlarla değil mi?
Beygirlerle çalışır. Atlarla çalışır.
Tabii çukur görüyorsun ya. O yol.
Evet.
Onu açmamız lazım çünkü bak işaretli ağaçlar hep çıkar. Camları kırmamak için oradan geçeceğim, böyle döneceğim aşağı doğru yolu açmaya.
Kaç gündür burada çalışıyorsunuz?
5. gün bugün.
Epey bir iş yapmışsınız.
Evet. Daha fazlasını da yaparız ama şu kar biraz oyalıyor.
Burada yol yok.
İşte onu yapmaya uğraşıyoruz. Bakalım yapabilirsek.
Yaparsan aşağıda kesilecek odunlar mı var?
Şu noktada.
Ha, oradakini getirmek için kendinize yer açıyorsunuz.
Evet.
Çok zor bir iş olacağı benziyor bugün.
Ne yapmayı planlıyorsun?
Kanalı doldurup buradan ağaç indirmeyi.
Çok ama hep böyle derin abi kanal. Yani çok uzun bir kanal. Yetişirse süper olur. Şu ağaca yetişirse süper olur.
O yetişecek dedi.
Yan yerden makina ileri geri yaparak yol açıyor. Ne olacak?
Deneyecek aşağı.
Aşağı mı? Dur bir dakika, ben aşağı ineyim. Bir derin ki kar. Öyle bir derin var ki. Açı ters kaldı. Sökülüp arkadaki ağaca bağlanacak. Gelecek makina. Buraları yıkacak. Buradaki yolu açmaya çalışıyoruz. Bu yol açılacak ve bu yolla birleşecek.
Yolu açacaklar, hazırlıklarını yapacaklar ve yarın da ağaçları kesip buraya çekecekler. Bugün yol açmakla geçiyor. Ben de aşağıda biraz burada zaman geçiriyorum. Güzel bir çeşme yapmışlar. Güzel bir masa var. Güzel bir ateşimiz var burada. Şöyle. Turgay'la Orhan'ın gelmesini bekliyorum. Ondan sonra güzel bir ızgara yapacağız. Şöyle bölgede bir mıntıka temizliği yaptım. Tertemiz yaptım burayı, masayı, oturma yerine. Burası böyle oturup şöyle gerçekten keyif yapılabilecek bir yer. Arkada güzel bir zaten <clears throat> dere var. Böyle alabalık deresi. Of of of, makine yan yatmış. Makineyi kurtarmaya gidiyoruz. Makine yan yatmış, makineyi kurtaracağız. Orhan ne oldu böyle be?
İyi. Baksana.
Aşağı kıvır. Aşağı gibi. Bak çekemez çekemez.
Sorun durun yanında. Bunu salın mı?
Ver hele. Evet.
Şey çok şey.
Sala mı? Onun ne mi deyin artık lan?
Ya bir tarafa kaydı.
Ha?
Yağsı.
Yani vinç şu anda çekse kendini kurtaracak değil mi?
Evet, evet.
Peki diğer vinç de mi çalışmıyor?
Çalışmıyor yağsı biraz.
Arka teker tutuyor aslında ama.
Tutturur sanki ama. Yağ kaymış.
Kimsenin yer gibi.
Bunda var 2 kilo ama yok yanına asar.
Yağ ilave yapınca çalışacak mı vinç?
Çalışması lazım.
Bayağı bir zor oldu. Daha da zorlanacağız gibi.
Neredeyse hiç kullanılmamış çok eski bir yol burası.
Aynen. Aynen öyle.
1,5 metre kanallar oluşmuş neredeyse.
Fazlası bile var.
Ben de bilmem ne yaparız şu an. Ya bir tarafa kaydı. Vinç çalışmaz, o yüzden şimdi biraz yağ dökeceğiz. Belki çalışır.
Sen?
Ne?
Ben döktükten sonra. Çıkmazsa başka makine gelecek.
Arka tutuyor. Ya ayağını
Dur. Yok korkudan.
Ayağını almasın. Al, bu sana lazım mı? Buna gerek yok. Al bunu içeri.
Şu anda şeyleri, ağaçları devirdiler, buduyorlar. Budakları burada kalıyor. Bir tek saf ağaçları alıyoruz aşağıya, şeye, depoya. Depoda depoluyoruz. Oradan da kamyonlarla şeye, işleme yerlerine, işte sen söyle, kerestecilere. İnşallah 6 tane alırız ya. 6 tane alırız. 6 ağaç. Can güvenliğin tehlikede çünkü ne yaptığını bilmen lazım. Mesela şu ağacın ne tarafa gideceğini bakınca kestirmen lazım. Ona göre şeyi yönlendirmen lazım ağacı. Öteki türlü yanlış yönlendirirsen üstüne de dönebilir, altında da kalabilirsin yani.
Şimdi şu ağaç kesilecek. Bu ağaç ne tarafa yatacak?
Geri.
Üstümüze düşme ihtimali nedir?
Sıfır. Çünkü eğilimi geri doğru. Ağaç bastırdı, budak vurdu, başka bir şeyler oldu. Makineyle takla attılar. Çoğu arkadaşlarımız var öyle, bir an dikkatsizlik bütün hayat sakatlık demek bizim işte.
Allah yardımcınız olsun. Çok zor meslek. Çok.
Haydi aşağı abi. Haydi aşağı teori de buradan çıkacak bunlar.
Bir tavşan boku. Tavşan boku. Bölgede çok tavşan var değil mi?
Var.
Burası ava yasak bölge tabi. Kimse avlanamaz o yüzden. Çok tavşan var. Çok yabani hayvan var burada. Ayı, kurt, domuz. Of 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 of. Oh.
Çalıştık, yorulduk. Daha doğrusu çalıştınız, yoruldunuz. Ben pek yorulmadım.
Senin sayende yemek yiyoruz ya. Izgarayı sen yaptın.
Turgaycığım afiyet olsun.
Eyvallah.
Mütevazı soframız.
Buyurun. Aynen.
Burada karnımızı doyuruyoruz.
Allah ne verdiyse.
Sabah kahvaltısından beri ekip hiçbir şey yemedi. Bütün gün saat 4.30-5'e yaklaşıyor.
En güzel tarafı bu.
Güzel ısıtıyor ateş.